Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar birazdan göreceksiniz ya. Skin tuşundan görüyorsunuz zaten. Skin tuşundan görüyorsunuz. Arkadaşlar bugün Space Waves oyunu oynayacağız. Yani kısaca Geometri Lite oyununu oynayacağız. Adı bu. Siz de biliyorsunuzdur zaten. Easy'den Hard'a kadar böyle başlayacağım. Hard'da bitecek arkadaşlar. Select level diye işte böyle geçeceğim arkadaşlar. Start dedim arkadaşlar. Oyunumuz şu an başlıyor. Aa, çok ses var. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün bu oyunu oynayacağız. Başlayacağız. Yarış yapıyoruz önce. Hayır, öldüm. Hayır, orada diken vardı. Küçük bir diken, gördünüz mü? Hayır. Hayır, son anda çarptım be. Hayır. Tamam, bunu yaptık. Hayır, son anda yapamadım arkadaşlar. Ona çok üzüldüm ya, son anda. Burada basılı tutacağız arkadaşlar, o değişik gibi yerler. Basılı tutmayacağız. Ona direkt dokunmayacağız orada. Orada önceden kalkacağız abi ya. Hayır! Arkadaşlar! Son anda. Hiç beğenmedim ben. Arkadaşlar ses kapandı.
Arkadaşlar oyunun sesi gelmiyor. Ben de oyundan onu. Oha! Sesi duydunuz mu? Çok ses geliyor. Anlıyorum. Abi yeter ya. Heh, iyi bu. Bu iyi. Ay. Çok iyi, çok iyi, tamam, çok iyi. Orada basılı tutacağız yani. Arkadaşlar anam. Git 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 git. Birazdan hard'a geçeceğim. What the fuck? Arkadaşlar ses kesildi. Easy. Bu daha easy. Oh. Ha easy bu ya. Ha easy. Hepsi. Easy. Oğlum ben basılı tuttum ki onu. Yanlış yaptım. Çok yanlış. What the fuck? Arkadaşlar bekleyin. Ben ayarlarını hard yapacağım. Arada da artık oynayabiliriz. Select level. Evet. Yani yeni levelimize. Abi. Bunu istiyor illa, evet. Al başlıyor. İyi, bu easy değil arkadaşlar. Bu zor. Bu easy değilmiş. Neymiş efendim, ben bunu geçemezmişim. Hiç kimse geçemiyormuş. Hiç kimse. Ben bile. Şimdi ben de göremiyor, ben de geçemiyorum diye göreceğiz bakalım.
Abi oyun yanlış yapıyor. Ben şey yaptım ki. Neyse. Hiç sorun değil. Ama ben böyle basmadan da oynarım ki. Abi basılı tuttum ben. Mouse'da bir sorun var herhalde. Bak ne değil abi. Hayır. Bak. Ha, oyundan dışarı çektiğimizde bakın sesi gidiyor. Abi! Neyse arkadaşlar, zaten birazdan videomuz biter. Bu arada bu oyunda da Space Waves diye geçiyor ama ben bunu Geometri Lite diye biliyorum. Çünkü ben eskiden bilgisayarla oynayamıyordum, tabletle oynuyordum. Tablette de adı Geometry Lite'ti. Bu oyun, aynı bu oyun. Adı Geometry Lite. Bu da Space Waves. Yani atlama oyunu, geçme oyunu. Abi. Ben buna Geometry Lite diyorum arkadaşlar. Adam kameraya ne olmuş? Bir dakika lan. Kamera beni çekiyor mu? Kamera. Anam kamera herhalde az önce bizi çekmiyordu arkadaşlar. Arkadaşlar. Mouse'da bir sorun var lan, hareket etmiyor. Neyse. Heh. Hareket etmiyor. Heh. Anam arkadaşlar. Hayır. Bekle lan dur. Anam arkadaşlar ne oldu? Anam arkadaşlar. Görmediniz ama. Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu az önce.
Hah. Lan. What the fuck? Ha arkadaşlar, şimdi tam ekran oldu. Arkadaşlar. Beni görüyor mu lan bu kamera? Tamam. Bu şekilde oynayabiliriz. Arkadaşlar, birazdan videomuz bitecek. Biraz ses geliyor. Wow! Wow! Çok ses geliyor. Çok ses. Çok. Arkadaşlar, süre varmış bunda. 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik bulunmaktayız. Sonuna geldik. Hani iyi bir deneyim oldu bu arada. İyi bir video oldu. Bunun devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Ve hoşça kalın. Yanımda.